Merhabalar sevgili terazi ve yükselen teraziler. Evet, 2025 yıllık yorumları ay bazında inceliyoruz. Sevgili teraziler, evet terazi biliyorsunuz ki denge burcudur. Ama terazi genellikle etrafına denge sağlamakta çok daha iyidir. Kendi dengesi bir kere bozulduğu zaman terazinin kendi dengesine oturtması çok zordur. O yüzden teraziler öncelikle kendi dengenizi oturtmanız gereken bir zaman dilimindesiniz. 2025 yılı işlerinizi, çevrenizi büyütme ve fırsatların peşinden gitme yılı olacak. Şimdi bu yıl daha fazla para kazanmak veya işte varsa öyle bir düşünceniz yurt dışına gitmek, yurt dışında iş yeri açmak, yurt dışında iş yapmak, oralarda bir şeyler yapmakla ilgili adımlar atmak için çok güzel bir dönem diyebiliriz. Ocak ayının ilk yarısında çok disiplinli ve enerjik hissetmiş olabilirsiniz. Biraz böyle tıkanıklıklar da yine de söz konusu olmuş olabilir ama bir yıl boyunca başlangıçlar içinde olacaksınız. Burada ailelerinizle ilgili bazı konuların da sonunun geldiğini, bittiğini, yeni bir dönemin başladığını söyleyebiliriz Ocak ayı itibarıyla. Şimdi balıktaki Satürn sağlığınızı ve beslenmenize dair bir şeyleri değiştirmeniz gerektiğini anlatacak aslında sizlere. Biraz böyle kendinizi ihmal ettiğinizin farkına varabilirsiniz ve yeni alışkanlıklar edinmek için çaba sarf etmeniz gerekebilir sevgili teraziler. İşte burada azimli olursanız eğer Şubat ayı itibarıyla bu konuları daha güzel hayatınızda sabitleyebilirsiniz. Şubat ayında balıktaki Venüs ay boyunca sizi etkileyecek ve romantik ilişkilerinizde beklentilerinizi daha da arttırabilirsiniz. Varsa eğer ilişkinizde bakış açınız değişebilir. Hatta ilişkilere bakış açınız değişebilir ve daha derin ve ciddi bir ilişki isteyebilirsiniz. Zaten hali hazırda ciddi bir ilişkiniz varsa işte o zaman aileyi genişletmek, çocuk yapmak işte gibi konular isteyebilirsiniz. Bu ay yeni başlangıçlar yapmak istiyorsanız çok doğru bir zaman içindesiniz. Zaten bunun için gerekli motivasyonu da bulacaksınız. Yeni bir uğraş edinmek isteyebilirsiniz ve bunun için de kendinizde o motivasyonu bulabilirsiniz. Mart ayına baktığımız zamansa Şimdi Venüs Retrosu bu aydan Nisan ayının ortasına kadar, hatta Nisan'ın 12'sine kadar diyeyim hatta, romantik ilişkilerinizde beklentilerinizin karşılığını alıp alamadığınızla ilgili değerlendirmeler yapmanızı sağlayacak. Burada teraziler biraz ilişkiler konusunda biraz daha bir akıllanacak gibi gözüküyor. Hani biraz artık böyle ne kadar veriyorum, ne kadar alıyorum, işte ben mi biz mi, işte biraz daha böyle bir kendisine dönüp bakacağı, işte biraz daha ben demeyi becereceği bir zaman dilimi olacak. Venüs Retrosu işlerine yarayacak yani. Varsa çocuklarınız, işte burada onlarla olan ilişkilerinizde de sorunların çözüldüğü bir zaman olacak diyebilirim. Özellikle de önceden, yani geriden gelen bazı sorunların konularının tekrar açılıp bunların masaya yatırılıp çözüldüğü bir zaman dilimi olacak. Çünkü artık daha sorunların nedenlerini anlamak için biraz daha içe dönüşlerin olduğu bir ay olacak. Bu konularda keşiften ya da işte birçok farklı insanla iş veya sosyalleşme amacıyla bir araya geleceksiniz. Sadece hırsa kapılmayın. Çünkü potansiyeliniz çok yüksek. Zaten burada yani bir sıkıntı yok. Ama işte hani potansiyeli çok yüksek bu işin ya da işte neyse konu, işte bir şey olmaz demeyin. Burada kendinizi güvence altına alın ve kendinizi de çok da böyle paralayıp yormayın diyebilirim. Nisan ayına baktığımız zamansa Nisan ayında eşinizle, partnerinizle ya da işte ortağınızla olan ilişkilerinizde sizin ihtiyaçlarınız ve onların istekleri, ihtiyaçları arasında bir değerlendirme ya da bir seçim yapmanız gerekebilir. İşte mesela gerçekten adaletli, gerçekten denge üzerine kurulmuş bir ilişki mi, yoksa ya hep onlar ya da hep siz mi bir şeyler yapmak zorundasınız? Yani bir tek bir taraf mı besliyor bu ilişkiyi? Konularını biraz değerlendirdiğiniz ve cevaplarını da bulduğunuz ve sonuçlandırmaya doğru gideceğiniz bir ay olacak diyebilirim. Ayın sonuna doğru finansal açıdan ani bazı kararlar alabilirsiniz. Bu arada bir Merkür Retrosu olacak ve bu da size finansal konularda dikkatli değerlendirmeler yapmanızla ilgili bazı işaretler verecek. İşaretleri iyi okuyun, çünkü destekler de verecek. Şimdi tüm bunları planlarken ilişkilerinizi de ihmal etmeyin derim. Mayıs ayına baktığımız zamansa Varsa böyle bir düşünceniz, yurt dışına gitmek, vize almak, yurt dışından mülk edinmek, yurt dışından yabancılardan iş almak gibi konularla ilgili motivasyonlarınız olabilir. Bunlar için yeni fırsatlarla karşılaşıyor olacaksınız. Bazı insanlar devreye girebilir, aracı olabilir. Ayrıca yeni bir şeyler öğrenmeye ya da hatta yaşınız müsaitse yeni bir okula kayıt olmaya başlayabilirsiniz. Yani öyle bir karar verebilirsiniz ki zayıf olduğunuzu düşündüğünüz bir konuda bile çalışma yapmaya karar verebilirsiniz. Yani çok tecrübeli olmadığınız bir konuda bile yapmaya karar verebilirsiniz ve kendinizi geliştirmek için de ancak iş ve hayat dengelerinde bazı ayarları biraz oynatmanız gerekebilir. Hatta bu ayarlar biraz bozulabilir. Dikkatli kararlar vermeye çalışmanız gerekiyor. Yeni yatırım kararları aldığınız bir ay olacak ve beraber hareket ettiğiniz kişiler sizi çok destekleyecekler. Maddi manevi destekleneceğiniz bir süreç olacak. Haziran ayına baktığımız zamansa insanların sizi daha ikna edici ve çekici bulduğu bir döneme doğru gidiyorsunuz. Ulaşmak istediğiniz kişilere ulaşmanız için size destekler olacak mesela. İş hayatınızda daha cesur kararlar alacaksınız ve siz bir anda iş veya alan değiştirirken, yeni bir iş kurarken kendinizi bulabilirsiniz. Başka bir şirkete beklenmedik şartlarda geçiş yapabilirsiniz. Yeni bir iş kurabilirsiniz. Dediğim gibi bunların hepsi gayet mümkün görünüyor. Çalışmayan bir terazi burcuysanız eğer, burada ani kararlarla çevrenizi değiştirebilirsiniz. Ya da yurt dışına gitmek, eğitim planları yapmak için de çok uygun. Temmuz ayına baktığımız zamansa Uranüs'ün retrosu ay boyunca yurt dışı bağlantılarıyla ilgili konuları getirecek size. Ve yakınlarınızla olan finansal konuları, işbirliklerini değerlendirme yapmanız için sizi yönlendirecek. Şimdi burada Uranüs'ü biliyorsunuz ki hani beklenmeyeni beklemektir. Yani burada Uranüs hiç beklemediğiniz yerlerden şaşırtabilir sizi. Burada teknolojik gelişmelerin de hepsi biliyorsunuz ki Uranüs'le ilgilidir ve burada teknolojik konularda da beklenmedik olaylar getirecektir.
Beklenmedik konularla ilgili, bunlarla ilgili çok fazla şok edici hatta şeyler yaşanabilir diye de biliriz. Yani bu iyi ya da kötü diyemiyorum tabii ki. Bu iyi de olabilir, kötü de olabilir. Yani bu biraz da tabii ki haritalarınızda aldığı açılara, biraz da ne kadar bunları iyi çalıştırdığınıza bağlı. Şimdi burada yani çok destekleniyor teraziler. Özellikle de hani ruhsal konularda çok derinleştiler ve istemedikleri gelişmelerin de farkında olabilecekleri bir zamandalar. Burada kararsız kalma konusu terazide çok fazla vardır. İşte burada da hani kararsız kaldıkları konularda emin olma haline gelmek gibi durumları sağlayacak bir uyanış yaşayacak teraziler. Yani böyle onların hayrına olmayan şeyleri fark etmeye, hissetmeye başlayacaklar. Burada sanki hani kendilerine üçüncü bir gözle bakmak gibi bir durum geliştirebilirler. Ailelerinde mesela yeni gelişmeler olabilir, bebek haberi alabilirler ya da işte kardeşinin, kuzeninin falan bir bebek haberi de olabilir. Ya da yakın çevresinden aile gibi gördükleri kişilerin. Ağustos ayına baktığımız zamansa burada sosyal çevrelerinde ve iş ortamlarında liderlik, yöneticilik fırsatları yakalayabilirler. İnsanların söylediklerini daha çok dikkate aldıklarını ve böyle insanların da hatta sizden fikir almaya çalıştıklarını fark edebilirsiniz. Çok fazla insanla tanışabilirsiniz ve genel olarak da iyimser bir ruh halinde olacağınızı söyleyebilirim. Teraziler yeni arkadaş çevrelerine giriyorlar. Düşünmedikleri insanlarla bir araya geliyorlar. Hiç ummadıkları insanlarla bir araya geliyorlar ve buralardan da hep gerçekten çok güzel şanslar yakalıyorlar. Çok iş odaklı bir yıl. Yani romantikle hani böyle çok da <laughs> kaçmadan daha çok hani böyle iş, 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 para, para, para <laughs> konularında geçecek bir zaman olduğunu ve de çok bereketli olduğunu söyleyebilirim. Eylül ayına baktığımız zamansa burada da Merkür Retrosu devreye girecek. Tüm planlarınızı gözden geçireceksiniz ve çünkü yıl boyunca çok fazla şey konuşulacak ve burada doğru adımları attınız mı, atmadınız mı? İşte bunlarla ilgili neler geliştirebilirsiniz, neler yapabilirsiniz? Oradaki o kaliteyi arttıracağınız ve daha somut hale getireceğiniz birçok şeyle karşılaşabilirsiniz ve kararlar verebilirsiniz.
Burada kararlarınızda böyle ruhunuzda, düşüncelerinizde de büyük değişiklikler hissetmeye başlayacaksınız. Kararlarınızı, hatta böyle beraberce alınan kararları da hem ruhsal hem de şartlara uygun bir şekilde bir araya getirmek önemli olacak sizin için. Yani uzun vadeli bir karar alırken biraz daha maneviyatla hareket etmek, biraz daha kalbinizin sesini dinleyerek hareket etmek sizin için çok daha önemli ve doğru olacak diyebilirim. Şimdi burada bir yandan kalplerinden geçeni dinleyecekler ve böyle yönlendirme yapacaklar. Bir yandan da tabii ki bilgiye yönelik, gelen bilgilere yönelik bakacaklar diyebiliriz. Şimdi bugün yani bütün bunların hepsinin arasında bir denge kurmak durumunda olacaklar diyebiliriz. Çok akıllı davranacaklarını düşünüyorum. Çok odaklı davranacaklarını düşünüyorum terazilerin. Çok akıllı hareketler yapacaklarını düşünüyorum terazilerin. Yani burada herkes tabii ki her zaman bunu beceremiyor olsa da terazi biraz daha bu konularda çok daha odaklı olacağı için başaracaktır diye düşünüyorum. Bu kadar hani böyle işle ilgili konuların çok fazla vaktini aldığı bir zaman dilimine girdiğini söyleyebilirim. Yani daha iyi şartlarda şeyler gelecek karşılarına. Eylül ayında biraz sanki karışıyor yalnız ortalık ama sadece teraziler için değil. Hani hem ülke gündemi olarak karışıyor hem dünya gündemi olarak karışıyor. İşte o yüzden böyle terazinin hani böyle çok daha akıllı hareket etmesi gerekecek yaptığı işlerde. Yani ne yapıyorsanız yapın sevgili teraziler, bütün şartları değerlendirin ve mutlaka bir B planınız olsun. Hatta bir C, D, E planınız olsun diyebilirim. Yani iş yapıyorsanız ya da yapacaksanız ve buradan bir güç kazanacaksanız mesela diyelim ki yani burada değerlendirmelerinizi çok iyi yapmanız gerekiyor.
Bunun haricinde Ekim ayına baktığımız zaman Ekim ayı biraz daha hani romantik ilişkilerin de her şeyin böyle biraz daha yolunda olduğu bir ay. Hani yani Eylül ayı bir tık zorlayabilir ama Ekim ayı artık daha hani böyle profesyonel hayatınızda işte ya da çalışmıyorsanız günlük hayatınızda, hayatınıza girip çıkan insanlarda, günlük rutinlerinizde daha disiplinli olabileceğiniz bir dönem. Çünkü artık zihninizi bu kadar çok meşgul edecek konular pek de kalmıyor olacak. Planlarınızı daha rahat yapacaksınız ve romantik konularda biraz daha ağırlıklı olacak. Kasım ayına baktığımız zamansa işte biraz Kasım ayında finansal konulara tekrar bir odaklanmak söz konusu. Çünkü burada maneviyatla desteklendiği ve kendinizi iyi hissettiğiniz ve sorunlara karşı yaratıcı çözümlere yaklaştığınızı görüyor olacaksınız ve hissediyor olacaksınız. Haksız da sayılmazsınız. Acayip gerçekten güzel büyük destekler alıyor olacaksınız. Zaten onun için de terazilerin kafası bir tık daha Kasım ayında rahat olacak diyebilirim. Aralık ayına baktığımızda ise bir takım planlar bir yeniden gündeme geliyor. Herhangi bir şeyi yani bir kere okuduğunuzda veya dinlediğinizde veya işte bir bilgi geldiğinde ne anladığınız çok önemli olacak. Yani burada biraz daha zihniniz aslında berraklaşmaya başlayacak. İlişkilerinizde de her şey daha bir yolunda gidecek diyebilirim sevgili teraziler. Şimdi burada yani SATÜRN de bu arada tabii ki biraz kısıtlamalardan sizi yormuş olmalıdır. Ya burada işte kısıtlamaların da artık biraz sonuna geliyorsunuz. Kısıtlamalardan da çıkıyorsunuz ve biraz daha kendinizi daha özgür ve huzurlu hissedeceksiniz diyebilirim. Şimdi burada 2025 bence gayet iyi diyebilirim. Özellikle terazi ve yükselen teraziler için. Yani güneş terazilerin tabii ki biraz yakın çevre konularında sıkıntıları olabilir mi? Olabilir ya da iş odaklı. Yani hani böyle güneş teraziler yükselen teraziler kadar böyle nasıl diyeyim şanslı etkilerden o kadar iyi yararlanamayabilir. Güneş teraziler biraz yakın çevrede hani Hani insanlar beni görmüyorlar, yani benim ihtiyaçlarımı görmüyorlar gibi yeterince görünmediğini, hissedilmediğini düşünebilirler. Ama işte aslında öyle değil arkadaşlar. Sizler de gayet güzel zamanlardan geçiyorsunuz. Jüpiter'den destek alıyorsunuz. Uranüs de zaten burada destek veriyor. Mümkünse sevgili teraziler yurt dışına açıl diyor aslında gökyüzü. Yani eğitim mi alıyorsun burada yurt dışından, işte yurt dışında bir ne bileyim sosyal medya üzerinden yurt dışı kaynak işte merkezli, pardon kaynaklı diyorum, merkezli bir firmayla mı çalışıyorsun? Yani gerçekten yurt dışıyla ilgili yaptığın konulardan daha çok destekli olduğunu söyleyebilirim. Mesela işte üniversite düşünürseniz çok gerçekten güzel başlangıçlar getirecektir. Hatta önümüzdeki 7 yıl entelektüel anlamda, iş anlamında yani gerçekten çok daha iyi olacak diyebilirim eğer doğru şekilde hareket edersiniz. Ya burada yani yılın ilk yarısında maddi konularda biraz mücadeleci geçebilir, birazcık zorlayabilir. Ama işte burada yine çalışıyorsun, her şey iyi gibi gelmiyor hissedebilirsin mesela. Ama ya ikinci yarısında işte aslında her şeyin yolunda gittiğini, iyi olduğunu, güzel gittiğini daha bir fark edeceksin, daha bir hissedeceksin daha doğrusu. Yani Venüs Retrosu ilişkilerde de yanlış anlaşılmalara yol açacak. Mesela işte 1 Mart 12 Nisan arasında özellikle ilişkiler konusunda biraz yorgunluk hissedebilirsin. Yılın ilk yarısında da olabilir bunlar. Yılın ikinci yarısını da hazırlayabilir mesela. İlk yarısında çok çalışacaksınız ama ikinci yarısında her şey somutlaşacak sevgili terazi ve yükselen teraziler. Evet, güzel bir yıl diliyorum hepinize. Şimdilik yıllık yorumlarda söyleyeceklerim bu kadar. Güzel bir yıl diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.